Evet arkadaşlar, 34. dersimize birlikteyiz. 34. dersimizin konusu eklerden hal ekleri. Evet, hal ekleri arkadaşlar isim ya da isim soylu sözcüklere gelerek onlara yönelme, bulunma, ayrılma ve belirtme anlamları katan eklerimizdir. Yani e, d, den ve i şeklinde gelen eklerdir. Şimdi isimlerin buna göre, bu eklere göre bulundukları hallere bir bakalım. Birinci halimiz yalın hal. Evet, bu hal ismin herhangi bir hal eki almamış halidir. Buna göre baktığımızda araba, kitap, işte gördüğünüz gibi manav sözcükleri yalın haldedir. Bunlar hiçbir şekilde ne yapmamıştır? Hal eki almamıştır. Evet, yalın hal hiç ek almayan kelime demek değildir. Yani hal eki dışında başka ekler alabilir. Çoğul eki, iyelik eki ya da tamlama gibi, eki gibi ekleri aldıklarında bu sözcüklere biz yalın halde diyebiliriz. Aldıklarında da bu şekilde söyleyebiliriz. İşte kitapçı sözcüğü yapım eki almasına rağmen yalındır. Bilgisayarım sözcüğüne baktığımız zaman iyelik eki almasına rağmen yine yalın haldedir diyebiliriz. Evet, geçiyoruz diğer kısma. Belirtme, diğer ifadeyle yükleme hali, yani belirtme hali de diyoruz biz bunu arkadaşlar. Peki belirtme hal eki nelerdir? I, I, U, Ü ekleridir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Belirtme hal ekleri I, I, U, Ü ekleridir. Genellikle bu sözcüklere biz neyi sorusuna karşılık veren sözcüklerde diyebiliriz. İsmin bu hali aynı zamanda i hali diye de ne yapılır? Adlandırılır. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler belirtme halinde bulunmaktadır. Gördüğümüz gibi defterimi. Bu defterimideki birinci i arkadaşlar, evet, iyelik ekidir. Bunu hal ekiyle karıştırmayın. İkinci i belirtme hal ekidir. Buna dikkat ediyoruz. Ülkeyi, evet, gördüğümüz gibi belirtme hal eki, bahçeyi belirtme hal ekidir. Evet, belirtme hal eki ile iyelik eklerini karıştırmamak için isimden önce onun ifadesini getirelim. I, I, U, Ü ekini alan ismin onun ifadesiyle anlamlı oluyorsa sözcük iyelik eki almış demektir. Tabi böyle bir sözcükte iki tane birden I, I, U, Ü varsa o zaman birincisi iyelik eki, ikincisi şu örnekte olduğu gibi belirtme hal ekidir. Sadece şu olsaydı, defterim deseydi, o zaman işte benim defterim şeklinde cevap verdiğinde im demek ki iyelik eki olmuş oluyor. Hemen bununla ilgili birkaç örnek daha var. Evi oldukça geniştir. Kimin evi? Onun evi. Demek ki onun anlamını katan bir ek olduğu için buna hal eki demeyeceğiz. O yüzden bu bir iyelik ekidir. Bu evi bir türlü sevemedim. Onun evi şeklinde kullanamıyoruz. Onun anlamını katmıyor bu ek. Bu yüzden arkadaşlar bu evi belirten bir belirtme hal Ekidir. Evet. Geçiyoruz yönelme hali. Yönelme hali ise ismin AE yönelme hal eklerinden birini almış biçimidir. İsmin bu haline E hali de ne yapılmaktadır? Denilmektedir. Cümleye soracağımız neye, kime soruları ile yönelme hal ekini almış ismi ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet. Söylediklerimi deftere not ettim. Gördüğümüz gibi yönelme hal ekini ne yapmaktayız arkadaşlar? Burada görmekteyiz. Dayıma güzel bir kazak aldım. Tabakları masaya koydum dediğimizde bakın burada yönelme hal eki mevcuttur. Yine tabakları da hangi hal eki var arkadaşlar? Hepinizi duyar gibiyim. Evet. İyelik eki mi diyen var? Hayır, iyelik eki değil tabii ki arkadaşlar. Tabaklarındaki ekimiz belirtme hal ekidir. Söylediklerimi sözcüğündeki eklere bakalım. İki tane i var arkadaşlar. Benim anlamı da var. Demek ki benim anlamı varsa aitlik anlamı var. Demek ki burada iyelik eki var. İyelik eki var ama bir tane daha i var. O zaman birincisi iyelik eki, ikincisi belirtme hal eki olmuş oluyor. Evet, geliyoruz diğer hal ekimize. Bu ise bulunma hal eki. İsimlere gelerek bunlar bulunma anlamı katan eklerdir. D hali de diyoruz isimlere geldiğinde ismin D hali. Peki bu ekler nelerdir? D haline sokan ekler. D, da, ta, T ekleridir. Bu sözcükler genellikle nerede sorusu ile ne yapılır? Bulunur. Evet, aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler bulunma halinde bulunmaktadır. Gökte, yerde, arkadaşında, rüyanda gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar yönelme hal ekini almış sözcüklerimizdir. Hemen geçiyoruz diğer hal ekimize. Ayrılma, diğer ifadeyle çıkma hali. Ayrılma çıkma hal ekimiz ise arkadaşlar danden, tanten ekleridir. Evet, burada bir yerden ayrılma anlamı katar. Eklendi sözcüğe bu ek ve ayrılma hal ekini alan bir isim nereden kimden sorusu ile ne yapılır? Bulunabilir. Evet, odadan, dostlarından, gurbetten kelimelerine baktığımızda bunlar da ayrılma hal eki olduklarını görmekteyiz. Evet, hal eki alan kelimeler başka çekim veya yapım eklerini ne yapabilirler? Alabilirler arkadaşlar. Hal eklerinden sonra veya önce bu eklerden herhangi birisi ne yapabilir? Gelebilir. Köydeki sözcüğüne baktığımız zaman hal eki var. Bundan sonra sıfat yapım eki olan ki gelmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köyler örneğine baktığımızda yönelme hal eki var. Onun öncesinde çoğul eki ne yapmıştır? Gelmiştir. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz diğer ekimize. Hal ekinden sonra isimlere gelen diğer eklerimiz iyelik eki. Az çok hal eklerini anlatırken bahsetmiş olduk değil mi? İsimlere ya da isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onların sahiplerini, onların kime ait olduklarını eklere gösteren eklerdir. İyelik eki alan isim neyin, kimin sorularına ne yapar? Cevap verir. İşte baktığımız zaman kitabım örneğine bakıyoruz. Benim, neyin, kimin kitabım, benim kitabım cevabını veriyoruz. Kimin kitabımız, bizim kitabımız. Kimin kitabın, senin kitabın. Sizin kitabınız, onun kitabı ya da onların kitapları. Baktığımız zaman hepsinde bir ait olduğu İsim mevcut ya da bir zamir mevcuttur. Bundan dolayı bu eklere biz iyelik ekleri diyebiliriz. Yani M, N, L, miz, niz, ları şeklinde genellikle karşımıza çıkıyor. Okulumuz bu senede güzel bir yıl geçirdi. Kimin okulumuz dediğimizde bizim anlamını katan muz ekini görüyoruz. Umuz ekini. Annesi, onun annesi, burnu, onun burnu şeklinde kullanılabiliyor. Bunlar demek ki iyelik ekleridir. Çanta sözcüğünü ikinci çoğul şahsa ait olacak şekilde cümlede kullanınız. İkinci çoğul şahıs neydi arkadaşlar? Siz değil mi? Biz birinci çoğul, ikincisi ise siz. Sizin çantanız demek durumundayız. Sizin çantanız şeklinde söylediğimizde gelen ek ne olmuş oluyor arkadaşlar? Nız eki oluyor. İşte demek ki bu bir iyelik ekidir. Araba sözcüğünü ikinci tekil şahsa ait olacak şekilde cümlede kullanılalım. İkinci tekil şahıs neydi arkadaşlar? Sen şahsı. O zaman senin araban şeklinde söyleyeceğiz. O zaman arabanı yazdığımızda sona gelen ne olmuş oluyor? İyelik eki olmuş oluyor. Evet, üçüncü tekil şahıs iyelik eki ile belirtme hal eki olan ı, i karıştırılmamalı. Daha öncesinde belirttik biliyorsunuz. Üçüncü tekil iyelik eki ne oluyor? Kime ait olduğunu bildiriyor. Diğeri ise arkadaşlar ismi belirtiyor. Burada kimin neyin sorusunu sorarak bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Kimin neyin sorusuna cevap veriyorsa o bir iyelik ekidir. Evet, kitabı en çok okunan kitaplardan oldu. Kimin kitabı? Onun kitabı değil mi? O zaman demek ki buradaki ı iyelik eki. Kitabı okuduktan sonra yerine koyayım. Kimin kitabı? Onun kitabı. Hayır. Onun kitabını deseydi olurdu. Ama burada tek başına kitabı dediğimizde belirtmiş oluyoruz. Bu iyelik eki değil, belirtme hal ekidir. Evet, geçiyoruz isim tamlamalarına. Evet arkadaşlar. İsim tamlamaları da tabii ki önemli bir konu arkadaşlar. İsim tamlamaları aralarında anlam ilgisi bulunan iki tane isim ya da isim soylu sözcüğün anlamca birbirini ne yapması? Tamlamasıdır. Burada iki tane unsur mevcuttur. Birinci gelen sözcük tamlayan, ikinci gelen sözcük tamlanandır. Burada asıl tamlamadaki asıl unsur, şunu unutmuyoruz arkadaşlar, her zaman tamlanandır, ana unsurdur. Diğeri ise onun yardımcısıdır. Evet, bunların tabii kendisine ait tamlayan ya da tamlanan dediğimiz ekler vardır. Tamlayan ekleri ın, in, un, ün, n, nin, nun, nün şeklinde de gelebiliyor. Tamlanan ekleri ise ı, i, u, ü ya da s, si, s, sü şeklinde ne yapılıyor? Gelebiliyor. Okul, yol. Burada her ikisine de tamlayan ve tamlanan ekini getirerek, yani şu okul tamlayan, yol tamlanan, bunları getirdiğimizde okulun yolu şeklinde söylenir ve isim tamlaması oluşturulmuş olur. Bakın, başarı anahtar, yine baktığımızda başarının anahtarı dediğimizde isim tamlamasını oluşturmuş oluyoruz. Bunlar hem tamlayan hem de tamlanan ekini aldıklarından dolayı hangi tür tamlamadır? Tabii ki burada da başlıkta da olduğu gibi belirtili isim tamlaması değil mi? Her ikisi de, yani hem tamlayan hem de tamlanan Eklerini almış. Bundan dolayı isim tamlamasıdır. Tabii şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tamlayan ya da tamlananın kendilerine has ekleri alması gerekiyor. Başarının yolu dediğin zaman başarının almış olması gereken ek tamlayan ekidir. Yani çoğul eki veya iyelik eki gibi ekler getirildiği zaman bu olmuyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yapım eki geldiğinde olmaz. Çocuk odası. Baktığımız zaman çocuğun odası şeklinde söyleniyor. Tamlayana tamlayan eki, tamlanana tamlanan eki gelmiştir. Bundan dolayı belirtili isim tamlaması oluşturulmuştur. Belirtili isim tamlamasını örnek gösteriniz demiş. Ayı, ayının pençesi. Pençesi çok ağır. Evet, baktığımızda ayınındaki ın, pençesindeki i gördüğümüz gibi belirtili isim tamlaması oluşturmuş oluyoruz. Evet, bir aşağı geliyoruz. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler girebilir. Çok sevdiğim bu şarkının unutulmaz sözleri vardır. Şarkının sözleridir aslında bu arkadaşlar. Bu bir tamlamadır. Şarkının sözleri şeklinde bir tamlayan, tamlanan. Ancak araya gördüğünüz gibi unutulmaz şeklinde sözlerin önüne bir sıfat gelmiştir. Böyle bir durum karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir. Evet. Tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler girdiği belirtili isim tamlamasına örnek verin. Mesela gömleğimin mavi yakası. Burada aslında gömleğimin yakasıdır isim tamlaması. Gördüğünüz gibi tamlayan tamlanan, ancak mavi renk bildirmiş, yakanın sıfatı olmuştur. Araya farklı bir sözcük olarak gelmiştir. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Sonbaharın etkisini gördüğünüz gibi sonbaharın tamlayan etkisini tamlanandır. Bu şekilde bir örnek karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir. Belirtili isim tamlamasında birden fazla tamlayan bir tamlanana yine bağlanabiliyor. Masanın, sandalyelerin, pencerelerin tozu. Gördüğümüz gibi bunlar arkadaşlar birer tamlayandır. Hepsi bir tamlanana, yani şöyle demek istiyorum. Masanın tozunu, sandalyelerin tozunu, pencerelerin tozunu demek istiyor. Birden çok tamlayan bir tamlanana ne yapılıyor? Bağlanıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Yine geçiyoruz. Belirtili isim tamlamasını bir tamlayan birden fazla tamlanana. Bunun tersi durum da söz konusu olabilir. Gördüğünüz gibi şehrin caddeleri, şehrin sokakları şeklinde bir örnek ne yapılmış burada verilmiş. Tamlayan bu, tamlananlar bunlar. Gördüğünüz gibi iki tamlanana bir tamlayan etki göstermiş. Evet, belirtisiz isim tamlamasına geldik arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması ise tamlayanın ek almayıp sadece tamlananın tamlanan eki aldığı tamlamalardır. İşte okul yolu da gördüğünüz gibi yolu da tamlanan eki var ancak tamlayanda bir ek yok. Mutfak masası yine aynı şekilde. Sınav süresi dediğimizde yine aynı şekilde ne yapmış olduk? Tamlayan ek almadı, tamlanan aldı. Reklam arasında da yine aynı durum söz konusudur arkadaşlar. Zincirleme isim tamlamasına geldi sıra. Zincirleme isim tamlaması ise en az 3 ismin Bir araya gelerek oluşturmuş olduğu tamlama türüdür. Yani tamlayanın kendi içinde ya da tamlananın kendi içerisinde tamlama oluşturduğu tamlamalar diyebilirsin. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, 3 tane sözcük birbirini tamamlayacak. Çok da fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Misafir odasının perdesi mesela. Kardeşinin saçının rengi ya da kardeşimin saçının rengi. Deniz suyunun tuzu. Şehir ulaşımının sorunları. Bahçe kapısının mandalı gibi örnekleri ne yapabilirsiniz? Verebilirsiniz. Hemen burada arkadaşlar alıştırmalarımıza bakıyoruz. Alıştırmalarımızdan birincisi neydi? Hemen evet. Aşağıdaki cümlelerde geçen belirtili isim tamlamalarını bularak tamlayan ile tamlananların altını çiziniz demiş. Tamlayan önce, tamlanan sonra geliyordu değil mi genellikle? Hikayenin sonu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arabanın tekerleği gördüğünüz gibi. Buradaki yıpranmış nedir? Araya girmiş tekerleğin sıfatıdır. Türk iş adamları Afrika'nın ülkelerine, tüm ülkelerine demiş. Araya yine sözcük girmiş. Kavga sona erince sinirinin kurbanı, ağacın gölgesi, buraların arkadaşlar tadı. Tamlayan bakın bu sefer sonra gelmiş, tamlanan önce gelmiş. Yer değiştirmiş tamlananla tamlanan. Sonuçta bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Evet, aşağıdaki cümlelerde geçen tamlamalardan belirtili isim tamlaması olanlara işaret, belirtisiz isim tamlaması olanlara çarpı işareti koyunuz. Eğlenirken halk müziği dinlemeyi tercih ederim. Burada evet, halk müziği ifadesi arkadaşlar nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu yüzden çarpı koyuyoruz. Çocuğun insanı mutlu eden bakışları, çocuğun bakışlarıdır arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi araya sözcük grubu girmiştir. Bu bir, dikkat ederseniz hem tamlayan hem tamlanan ek aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. Kahvaltı yapamayınca birer kase mercimek çorbası. Mercimek çorbasında tamlayan ek almamış, tamlanan almış. Bu yüzden belirtisiz. Sahip olduğu dil yeteneğiyle birkaç dili kısa sürede konuşur hale geldi. Birkaç dili, evet. Burada birkaç dili sıfat tamlaması olmuyor. Dil yeteneği var arkadaşlar. Tamlayan almış, almamış, tamlanan almış. Bu yüzden belirtisiz isim tamlaması. Güllerin kokusu gördüğümüz gibi belirtili isim tamlaması. Her ikisi de eklerini almış. Kış için kavanoz kavanoz şeftali reçelleri gördüğümüz gibi hem tamlayan hem tamlanan, tamlanan sadece ek almış, tamlayan almamış. Bu yüzden arkadaşlar bu da nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Diğer alıştırmamıza bakıyoruz. Diğer alıştırmamızda ise aşağıda verilen sözcükleri kullanarak belirtili, belirtisiz ve zincirleme isim tamlaması oluşturunuz demiş. Masa, renk, öğrenci, ev, örtü, lezzet, heyecan, sabır, son. Evet, masa örtüsü belirtisiz isim tamlaması ya da ne diyelim arkadaşlar, erik ağacı dediğimizde ne olacaktır arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması olacaktır. Erik ağacı ya da ne diyelim ev, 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 evle alakalı ne diyebiliriz? Öğrenci evi diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonla alakalı Sabrın sonu örneği verilebilir. Evet, bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Evet, birkaç tane soru bakıyoruz. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hal eki kullanılmamıştır? Masadaki kitaplar kime aittir? Kime de hal eki var? Size yine hal eki var. Yemeğin suyu en az yemek kadar, burada hal eki yok arkadaşlar. Karşı binadan gördüğünüz gibi hal eki var. Cevabımız buna göre C olacaktır. Bazı belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Hangisinde buna uygun bir örnek vardır? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Memleketimin güzelliği ifadesini görüyoruz. Bundan dolayı cevabımız bu olacaktır. Çünkü sözcükler yer değiştirmiştir. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.